Geleneksel Türk Mutfağı'na tekrardan hoş geldiniz sevgili yemek severler. Bugünkü tarifimiz tavuklu sebzeli noodle tarifi. Öncelikli olarak tavamızın içerisine, ben bunu normal tavada yapacağım. Wok tavada da yapabilirsiniz. Sıvı yağımızı ekledim. Yarım çay kaşığı bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağını ekledim. İçerisine bir tane soğanımızı ekleyip hafif kavuruyorum. Üzerine jülyen şeklinde doğranmış bir tane havucumuzu ekleyeceğiz. Onlarla birlikte kavururken sırasıyla kırmızı biberimizi, bir tane jülyen şeklinde doğranmış pırasamız, beş altı tane de mantarımızı koyup en sonunda tavukları ilave edip jülyen şeklinde doğranmış şekilde harmanlayıp noodle'umuzun iç harcını hazırlamış olacağız. Hafif kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın içerisine havuçlarımızı ilave ediyoruz, jülyen şeklinde doğranmış. Bir tane havuç yaptım. Bunu da azıcık kavuracağım. Üzerine pırasamızı, kırmızı biberimizi ve mantarımızı ilave edeceğiz. Şimdi içerisine bir tane kırmızı soğanımızı, kırmızı, pardon, kırmızı biberimizi jülyen şeklinde doğradık gene. Onu da ilave ettim. Bununla da birazcık kavuracağım. Havuç ve kırmızı soğanlar zor piştiğinden dolayı önce ilave ettim. Bunların kavrulmasını sağlayacağım. Diğerleri de pişerken zaten ocağın içerisinde, ateşin içerisinde çok fazla kaldığından dolayı yumuşayacaktır. Pişecektir yani. İstediğim kıtırlıkta ulaşacaktır. Şimdi bunların da pişmesini sağlıyorum. Şimdi içerisine jülyen şeklinde doğramış olduğum tavuklarımı ilave ettim. Bir tane büyük göğüs yapabilirsiniz ya da küçük varsa iki tane küçük göğüsten de oluşuyor. Bununla da azıcık pişireceğiz. Onlar pişerken içerisine pırasamı da ilave edeyim. Hepsi harmanlanmış bir şekilde jülyen şeklinde doğramış olduğum bir tane pırasamı da ilave edip pişmesini sağlayacağım. Bunlar pişerken ben içerisine tane karabiber ilave ediyorum. Tane karabiberiniz yoksa normal karabiber de ekleyebilirsiniz. En son olarak da beş altı tane mantarımızı gene jülyen şeklinde doğrayıp üzerine ilave ettim.
Bunların pişmesini sağlayacağım. Piştikten sonra noodle'ımızı haşlama aşamasına geçeceğiz. Evet, noodle için hazırlamış olduğumuz iç malzememiz artık hazır. Ben bunun altını kapatıyorum, kenara alıyorum. Şimdi noodle'ımızı haşlamak için bir paket üç yüz elli gram noodle'ımızı ben içerisine koydum. Şimdi üzerine su ilave edeceğim. Tuz ilave etmeyeceğim. Çünkü soya sosuyla harmanlayacağım ben bunu. Soya sosunu biliyorsunuz çok fazla tuz var içerisinde. Üzerine tuz ilave edersem yemek yenemeyecek hale gelecek. O sebepten de ben tuz ilave etmiyorum. üç yüz elli gram noodle'ımızı içerisine su ilave edip beş ile on dakika arasında istenilen sertlikte ulaşana kadar haşlıyorum. Evet, noodle'ımız artık haşlanmış durumda. Ben bunu şimdi süzüyorum. Sonra bir çay bardağı soya sosuyla az bir miktarı sıvı yağını haşlanmış olduğum noodle'ımızı içerisine harmanlayıp en sonunda üzerine iç harcımızı döküp hazır hale getiriyorum. Haşlanmış olan noodle'ımızın içerisine yarım çay bardağı soya sosuyla üzerine birazcık sıvı yağ ilave ettim. Karıştırıyorum üzerine ilave edip karışımımızı. Makarnamızı yani noodle'ımızı karıştırıyoruz. Soya sosu zaten tuzludur. Evet, şimdi içerisine hazırlamış olduğum karışımı ilave ediyorum. Şimdi bunu da noodle'la karıştırdıktan sonra artık sunum tabağımıza ilave edeceğiz. Ben bunu bir dakika kadar altını yakacağım ocağın. Birazcık kızartacağım. Daha lezzetli olması için. Yerken eğer tuzu azsa üzerine tuz ilave edebilirsiniz. Ben hiçbir şekilde hiçbir yaparken hiçbirine tuz kullanmadım. Soya sosu kullanacağımdan dolayı. Eğer tuz az gelirse tuz ilave edebilirsiniz.
Ben bunu bir dakika kadar kavurduktan sonra sunum tabağıma alıp hazır hale getiriyorum. Evet, noodle'ımız hazır vaziyette. Gördüğünüz gibi. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yandaki bildirimi de aktif hale getirirseniz yayınlamış olacağım yeni tariflerden de haberdar olabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun.